Ayasofya'nın girişine asılan cami levhasını Kâbe'nin üstad hattatı yazdı. 1934'te müze haline getirilen Ayasofya Camii geçen cuma günü yeniden ibadete açıldı. 14 asırlık mabette 86 sene aradan sonra ilk defa namaz kılındı ve sonrası malum. Her önemli işin akabinde olduğu gibi Ayasofya konusunda da hala devam eden bir tartışmaya giriştik. Ayasofya'nın müze hüviyetine son verilip yeniden cami yapılması konusunda şimdiye kadar çok şey yazılıp söylendiği, hatta bu hususta ben de defalarca yazıp konuştuğum için bu tartışmalara girmeyecek, açılış sırasında üzerinde pek durulmamış bir husustan, Ayasofya'nın son hattatından bahsedeceğim. Açılış öncesinde basında ve internette bir haber çıktı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Ayasofya'ya gidip devam eden hazırlıkları incelemiş, caminin kapısında 1934'ten bu yana duran ve üzerinde müze ibaresinin yazılı olduğu tabelanın yerine asılan kitabe benzeri yeni tabelayı da açmıştı. Tabelada caminin ismi Türkçe, İngilizce ve Arapça, yani üç dilde yer alıyor. En üstte hat sanatında kelimeleri teşkil eden harflerin sıkı estetik kurallarına göre iç içe yazılmaları demek olan bir istif bulunuyordu. İstifte caminin resmi adı olan Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi sözleri altında miladi tarihle 2015'in hicri karşılığı 1441 ibaresi yazılıydı ve istifin hemen solunda da Mehmet diye ufacık bir imza vardı. Mehmet, Ayasofya Camii'nin girişine konan tabelanın hattatının, yani Mehmet Özçay'ın imzasıydı. Basınımızın tabeladan bahsettiğini ama Mehmet Özçay'ın isminin sadece bir iki yerde geçtiğini görünce bu önemli sanatkarı bilmeyenlere tanıtmak istedim.